Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karakter çıkartana kadar her şeyi yiyeceğiz. Elimde Kinder Pingui var. mister P için. Eti Cin, Cin için. Çakıl Taşı Carl, Jackie ve Frank için. Sürpriz yumurta Daryl için. Son bir şey kaldı ve o da sakız Bibi için. Yine bir, bir şey yeme videosu. İlk önce şu kutuya basıp kutudan bir yazması gerek, yoksa vermez karakter. Evet. Bakalım ne çıkacak. Daryl çıkarsa güzel olur. Bunu yeriz. Frank, Carl, Jackie de çıksın, bu çakıl taşını yiyeceğim. Şimdi şuradan açıyorum ben kutuları. Çıkmadı. Çık. Çık. Açıyorum arkadaşlar, çıkmadı. El Primo da çıkarsa yumruk yiyeceğim. El Primo geldi. Bibi, evet. Bibi arkadaşlar, sakız. Bibi sakız. Sakız çiğneyeceğim. Güzel oldu Bibi'nin çıkması lan. İlk önce Bibi. Sakızı çiğneyeceğim. Bibi çıktı lan. Açıyorum. Spike nerede çıktı? Lan Spike nerede çıktı? Oha. Oha. Abi Spike nerede çıktı lan? Spike nerede çıktı? Karakter çıkana kadar ağzımdaki sakız gitmeyecek. Çıkmıyor. Eyvah. Yazı gelmiyor karakter. Ya nasıl ya? İki yazdı abi ya. Ya Spike niye çıktın sen ya? Nereden geldin ya? Abi Spike çıkmış. Çıksaydı kutudan çıkacaktı o Spike ya. Kutulardan bir Bir yaz. Çıkmıyor. Yaz. Yazacak mı birazdan? Ağzımdaki sakız hala bitmedi. Geliyor Barley. Barley'in bir şeysi yok. Ağzımdaki sakızı çıkarıyorum. Yutuyorum. Yuttum. Barley'in bir şeysi yok abi. Barley için bir şey almadım. Ya da Barley için şişe atayım kafama. Şu çakıl taşı çikolatanın şişe gibi bu da. Kafama attım, çok saçma oldu ya. Kerem, kuzenim Kerem video izlerse kafama kafama gider. Ben niye şimdi kafamı kafama vurdum ki? Abi çıkmıyor. Karakter gelecek şimdi. Birazdan karakter, kesin karakter geliyor. Gelecek abi karakter, gel. Bir tane sadece altın geldi. Abi gelmiyor. Abi bir Carl çıksa, Jackie çıksa, Frank çıksa şu çakıl taşını yesem. Bir dakika abi, olmuyor olmuyor. Barley'i çıkarttık ama Barley için bir şey yoktu, o yüzden bunu böyle kafama vurdum. Bibi çıktı arkadaşlar. E, bütün karakterlerimi inşallah açmamışımdır. Açmamıştım değil mi? Açmamışımdır ya. Açtıysam ben. Açmamışım. Hadi yavaş. Geliyor. Oha. Abi oha ya. Ya ne Colette'si ya, Colette'si ya. Colette de bir şey yok abi. Colette de bir şey yok. Günlük olsaydı günlük yerdim. Colette olsaydı günlük var. Karakter gelsin ya. Ne Colette'si? Aa, karakter geliyor. Geliyor. El Primo yumruk. Yumruk. Kendimi yumruklayacağım. Yumruk. Bunun ödülü olması lazım ama yumruk ödülü yok ki bunun. Yumruk. Birazcık böyle ama. Lan da vurayım. Yumruk güzel lan. El Primo çıktı, hiç yumruk yok. Böyle kameramı. Karakter çıkmıyor.
Bir dakika. Buna tekrardan basıyorum ben. Yumruk at kendine Ege. At yumruğu, at at. Lan bildiğin kendimi yumrukluyorum, çok acı. Acımıyor da. Bir dakika birazcık. Ama artık bir karakter çıksa da bir şey yesem ya. Sadece bir beş hesabımda satır yiyorum. Yumruk atmaktan yoruldum. Bir tane kadar vuracak ya maalesef. At yumruğu at. Yeter abi. Yeter yeter. Geliyor. Ne geliyor? Cin, eticin, eticin. Eticin. Cinin çıkması iyi oldu. Eticin yiyeceğiz. Eticin. Eticin. Eticin yiyorum. İki yazana kadar bunu yiyeceğim. Hı. Benim. Benim Penny için şey var mıdır? Vardır ya bir tane ben. Penny için bu sürpriz yumurta yiyeceğim. Öbürünü de Daryl'a ayırırım. Penny için bunu yiyeceğim. Penny için bunu yiyorum. Öbürünü Daryl'a ayıracağım. Bir şey çıkmadı iki yazda.
Hadi bakalım çık. Çıkmıyor. Frank çıksa da şu çakıl taşını yesem ve Carl. Carl ve Jacky. Bir dakika arkadaşlar olmuyor. Lan Mortis ne ara çıktı? Ben şimdi bütün karakterlerimi açtım. Bir dakika. Abi bir dakika. Yemin ederim şu anda açtım mı? Yok. Abi kendi kendine Mortis çıkarmış. Mortis çıkarmış ya. Bir şey olmaz neyse lan, bir şey olmaz. Abi neden ya? Motor diye mi oluyor bu? Abi bir gün önce işte dağıtmış. Basıyorum şuna. Frank, Carl, Jackie çıksa da şu çakıl taşını yesem. Video uzun olmasın. Kısa çekmek istiyorum. Frank'e, Jackie, Carl kolay çıkıyor. Frank çıksa da yesem. Brawl Pass'e geldik. Geldik Brawl Pass'a. Geliyor. Ya ne tarası ya? Abi tara için bir şey yok. Tara olsaydı kart yerdim ama boğazım kesildi. O yüzden tara için bir tane et için alacağım. Kısa çekmek istiyorum bu videoyu, yoksa ayıp durar geliyor. Rico. Evet ama keşke abonemen alsaydım Rico için ya. Abi Rico için bir şey yok. Maalesef. Ay keşke Rico çıkmasaydı. Neden gelmedin? Geldin gelmedin. Brawl Pass artık. Geliyor. Abi oha ya. Ne Surge ya. Surge için de bir şey yok ama ya. Ya niye Surge sen geliyorsun ya? Surge gelmeyecekti abi. Surge gelmeyecekti. Surge niye geldin Allah'ım ya Rabbim Surge. Ben seni istemiyordum Surge. Keşke gelmeseydin. Şu kutuya basıyoruz maalesef. E keşke Surge'ü çıkarmasaydın.
Evet. Ne çıkarsa onu yiyeceğim. Çakıl taşı hala duruyor. Ya ne pokusu ya? Abi ne pokusu ya? Poco için de bir şey yok. Sen niye geliyorsun Poco? Mal Poco. Abi Poco çok kötü ya. Ve vuruşları da aynı kötü. Ben Poco'yu seviyorum da çok kötü ya. Ama bir için mal gerekiyor ya. Ben bir istemiyorum ki ya. Bir için de o zaman bir tane eticin alıyorum bir. Hı. Aa gelmedi. Abi. Hadi. Çakıl taşı yiyeyim artık. Aa ben bir için eticin yedim. Doğru, eticinde çünkü bal var. Arkadaşlar eticinde bal var. Buna bastım yine. Abi ne olur artık. Frank, Carl, Jackie çıksa da bu çakıl taş, taşını yesem. Ne olur abi. Kısa çekmek istiyorum videoyu. Ne olur çıkmıyor. Aç. Çıkmıyor. Hadi çık. Abi çıkmıyor. Aa. Çık. yetmiş yedi kupa. Abi hadi ne olur çık. Altın verme bana, altın lazım değil. Karakter. Ne olur bir karakter. Vermiyor. Abi vermiyor. Full altın veriyor. Abi altın mı vereceksin ya? Full altın veriyor. Abi full altın veriyor. Full altın sadece. Full altın. Ya ne altını? Çıkmıyor. Geldi Frank. Çakıl taşı. Çakıl taşı çikolata. Frank'in ödülü. Çakıl taşı. Frank geldi.
Daryl. Bir tane daha geldi. sekiz Nita. Tek mister P için Kinder Pingui kaldı. Arkadaşlar.
Ufaltma.
Evet.
Musa Bey, Musa Bey.
Çok iyi. Şunu şöyle koy.
Kız uyuyakalmışsın.
Bir dakika arkadaşlar.
İnan.
İki karakter birden lan. mister P de çıkıyor. mister P istiyorum şimdi. İki karakter sonunda verdi ya. Vermiyordu lan karakter. Sonunda verdi. Başlamış olduk hemen. Tamam. Kutuları bitirdik. Buna bırak.
Benim hayat istiyor.
Artık mister P çıksa da şu Kinder Penguin yesem. Tek Kinder Penguin kaldı ya.
Ya bundan daha iyi hayır mı var?
Ne olur mister P çıksın, ne olur.
Vesile oldu öğrendi.
Kinder Penguin yemek istiyorum.
Şimdi artık kız olduğunu biliyor. Kesenin ağzını açtım sana da kızına ver.
Ne olur hadi, ne olur, ne olur.
Neyse, bizden uzak olsun.
Ay.
Bu davranışı keşke anlatmasaydım.
Ona mister P çıkmış ya lan.
Bağırma Tuna.
Aynen çıkmış, yiyelim. Çıkaracaktım aslında normalde ben, çıkmış gelmiş. Evet arkadaşlar, çıkmış normalde, çıkaracaktım ben. Yiyelim şu pinguiyi.
Neden döndün? Bütün okulu ayağa kaldırdın anne. Nasıl bakacağım arkadaşlarımın yüzüne?
Yanında kaldım. Annem de boşuna telaşlanıyorsun.
Neyse arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın, bay bay.
Sen de birden sakın kaçtın.
Alttan kanala abone olun, likelayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Anne bu evi satacak mısın, satmayacak mısın?
Abone olmayı. Kuzenimin e, kanalında da, Kerem'in kanalında da abone olabilirsiniz.
Musa, annem ben sen düşünmüyorum.
Aşağıda Kerem'in kanalı var. Onlar, onun videolarına da lütfen like atıp abone olun.
İhtiyaçlarını bilmiyor musun?
Hoşçakalın, bay bay.
Hak ettin.